Sağ dostlar ben Cemal bugün size Yıldırım hakkında bazı şeyler göstereceğim İlk önce başlıyor. Kripra ee, Yıldırım vurdu da bir Yıldırım vurak. Gördüğünüz gibi güçlü creeper olur. Ve bu çok etrafa zarar verir. Ve bu neyse donuzlu. Donuzun bir tarafı kıçı belinden çıkıp en bir böğrü yoktu. donuza yıldırım vurduğunda gördüğünüz gibi netede olan... Zombi, zombiler yani domuz zombi, domuz olur ve bunun da bir kâfi yoktur. Neden olabilir onu bilmiyorum. Ve köylüye vurduğu da cadı olur. Yalancı, yıldırım vurduğu da, bu nece burundu? Aa burnu kalktı yukarı. Birinci kâfidi görüyorum, burnunun üstünde bir blok gibi bir şey var düğme var neyse dostlar indi mesela siz bunu tak takmakla değil zaten yani takmamızı götür ve takmakla vurmayla tek atabilmezsiniz bunu üstünde kalıp verenti vurduğunda gördüğünüz gibi tez atılır içine girer Heh, girir. Girir belə. Gördüğünüz gibi bura açık kalır belə. Heç bağlanmar. etrafta bir tur aldı Bitti yerde. Neyse. Kalı gitti. Ben Direkt bura. Ve videomuzu Atıl sana. ve belenti olur. Bakın, ha düzeldi. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok hoşunuza geldiyse beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.